Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Fermat'tan devam edelim diyoruz. Dediğim gibi asal sayıların sonsuzluğunu özel bir video çekip bir 5 dakikalık videoda ispatlayacağım ama asal çarpanlara geldiğimizde. Şimdi ne dedik? Fermat dedik, bu olaya tersten baktı. Yani A'nın karesi eşittir C kare eksi B kare dedi. O zaman dedi bizim elimizde sonsuz tane asal sayı varsa sonsuz tane ABC üçlüsü bulunabilir dedi. Nasıl? Şöyle düşünün. Bakın şimdi olaya gel. Diyelim ki kafamıza göre bir tane dik kenar uzunluğu verelim. Verdiğimiz dik kenar uzunluğu 7 olsun. Biz bu taraftan buraya A diyelim, buraya B diyelim. Arkadaşlar dikkat ederseniz B'nin karesi eşittir A'nın karesi artı 7'nin karesi. B'nin karesi eksi A'nın karesi eşittir 7'nin karesi. O zaman burası hocam B eksi A ile B artı A'nın çarpımı demedin mi dedik. O da 49'a eşit. Ne ya bu? Asalın karesi oldu diye başımıza B mi oldu? Gel. Asalın karesinin 3 adet pozitif çarpanı vardır. Aa, hep mi? Hep. Eğer bir sayının 3 tane pozitif çarpanı varsa arkadaşım o sayı %100 bir asalın karesidir. Başka bir sayı olamaz. Olursa gelin görüşürüz. Şimdi o zaman bu adamın çarpanları bir 1 var, bir 7 var, bir de 49 var hocam. Şimdi Allah aşkına şurayı 49'a 49'a birden başka bir değer veren kafirdir. Niye? 7'ye 7 verirsen o zaman senin buradaki A sayın 0 çıkar. A sayısı 0 çıkarsa uzunluk çizilebilir mi? Çizilemez. Mecburen A artı B'ye 49, buraya 1 diyeceksin. Diyor ki adam, hoca B eksi A'ya 49 deseydin yavrum bak negatif uzunluk çizilir mi? Çizilmez. Biz pozitif sayılarda çalışıyoruz. Arkadaşım bana sorar öğrenciler bazen. Hocam mesela asal sayılarda hani negatif çarpan olduğunda ne oluyor? Lan ben nasıl tanımladım asal sayıyı? Asal sayının girişinde 2 pozitif dedim. 2 pozitif farklı çarpan dedim. Tanım bu ya. Zorlama. Şimdi B artı A'nın değeri 49 ise B eksi A'nın değeri 1 ise taraf tarafa toplamayı 8'den B'ye biliyor musunuz siz? 2B'nin değeri 50, B'nin değeri 25. Hayırlı mübarek işler. B'nin değeri 25'miş, A'nın değeri 24'müş. Hepinizin bildiği 7, 24, 25 üçgeni ortaya çıktı. Çok değişik sürprizler yapabilirim. Kafama göre her asal sayıda oluyor mu? Evde isterse 1000 tane asal dene. Yapıştır 13. A dedin, B dedin. B'nin karesi eksi A'nın karesi 13'ün karesi 169 olacak. Hocam bu B eksi A'ya B artı A olacak. 169. Ne dedik? 13 13 veren kafirdir. Çünkü niye? A'nın değeri 0 olmuş olur. Dik kenar uzunluklarından birini 0 yapamazsın. Mecburen bunlardan biri 1, Biri 169'dur. Toplarsan 170, 85, 85, 84. Al sana bir üçgen daha. Yani Fermat bu sayede, asal sayılar sayesinde arkadaşlar sonsuz tane Pisagor üçgeninin çizilebileceğini kanıtlamış bir adamdır. Şimdi güzel bir sürü adam konuşuyoruz, bir sürü şey konuşuyoruz da hocam çok güzel bir bağlantı bulduk. O zaman bazı notlar alsak kendimize, çünkü ÖSYM'nin bizimle oynadığı bazı meseleler var. Nedir onlar? Arkadaşım der ki aralarındaki fark 2 olan asallar ikiz asal. Tabii ikiz asal. Kim? 3, 5. Yani 3, 5 doğru değil mi? 5, 7. Ondan sonra kim? 11, 13. Bunlara ikiz asallar deniyor. Olur. Aralarındaki fark 2 olan üçlü asala ise 300 asal deniyor. Allah'ım ya Rabbim neler neler. 3, 5, 7. Bakın üçünün de arasındaki fark kaç? 2. İkişer ikişer artınca bunların adı 300 asal. Adam diyor ki iki asalın sade çarpımı şeklinde yazılana, yarı asal. Yarı asal. Kim? 15 mis gibi yarı asal. 3 çarpı 5. Doğru mu? Ama şimdi diğer tarafta bak 20. 20'den yarı asal olur mu? Çarp hadi bunu bana iki tane asalın çarpımı şeklinde yaz. Yazamazsın. 20 yarı asal değil. O zaman hocam mesela 11. 11'in karesi kaç? 121. 11 asal. Bu da 11 çarpı 11 olduğundan aslında her asalın karesi bir yarı asaldır arkadaşlar. Yani iki tane sayının çarpımı, iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılanlara da biz yarı asal sayılar diyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu kadar asal sayıların üstüne düştün de niye? Çünkü arkadaşlar her sayı, bakın gün gelecek logaritmada bile bunu kullanacaksın. Bir tabanı başka bir tabana yazarken asal çarpanlarını bilmek zorundasın. Aslında bizim büyüklerimizin, matematikçilerin söylediği bir şey var. Her sayı asal sayıların kuvvet çarpımı şeklinde yazılır. Abi her sayı mı? 2'den büyük eşit. <laughs> Yani n sayısı 2 ve 2'den büyük eşit. Şimdi her sayı dedim mi oradan başka matematikçiler de atlayacak. Biri asal kabul etmedi bu herif. Geldi bak böyle dedi diye. Eleştiriler yağacak. O yüzden mecburen n sayısı 2 ve 2'den büyük diyelim. 2 asal sayının çarpımı halinde yazılamadı. 2 kendisi asal çünkü. Kendisi asal olan bir sayı iki farklı asal halinde yazılamaz ki zaten. Biz her sayı, yani herhangi bir asal olmayan bir doğal sayı hakkında konuşuyoruz. Peki mevzu nereye gidiyor?
Şimdi arkadaşlar hani şeyde öğrettiler ya 8. sınıfta. Hoca yazıyordu tahtaya 108, 2'ye 54. Bak devam. 2'ye 27, 3'e 9, 3'e 3. Şöyle bir şey gösterdiler. Buna çarpan ağacı dediler. Doğru mu? 9. sınıfa geçtin. 108'i vurdun, 2'ye böldün 54. 2'ye böldün 27, 3'e böldün 9, 3'e böldün 3, 3'e böldün 1. Al. Ne oldu adam? 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü. Mis gibi 108 sayısını asal çarpanlarına ayırmış oldun. Bakayım, her sayı asal sayıların kuvvet çarpımı şeklinde yazılır. Evet. 2'nin karesi 3'ün küpü. 2 bir asal, 3 de bir asal. Şimdi buradan neler neler çıkar karıştırırsak. Şimdi arkadaşlar o zaman biz bütün sayıları bu şekilde yazabiliyorsak bir sayının nelerini bulabiliriz? Merak ya bu. Bak şimdi. Herifçioğlu merak etmiş. Demiş ki bizim adamlardan biri gene madem demiş sayıyı ufak tut. 18. Şimdi 18 sayısını pozitif bölen kaç tane sayı var? Hani ne kadar sayı var? Bakalım. Yaz. 1 var hocam, 2 var, 3 var, 6 var, 9 var, 18 var. Say bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, bu adamın 6 tane pozitif böleni var, doğru değil mi? Peki 18'i hocam bir çarpanlarına ayıralım. 9, 3, 3, 3, 1. Neymiş bu adam? 2'nin birinci kuvveti, 3'ün ikinci kuvveti. Güzel. Peki hocam sen burada pozitif bölenleri saydın. Asal çarpanlara niye ayırdın? Bakalım. 2 tanesi asal. Burada da görüyor musunuz? Şimdi asalda kuvvetler var. Görüyor musunuz şu kuvvetleri? Şimdi hocalar diyorlar ki hemen böyle. Der ki bizim matematikçiler. Üzerlerini bir arttırın, çarpın, 2 çarpı 3, 6. 6 tane pozitif böleni var. Bak tuttu. Tamam, bir örnek tuttu diye matematikte ispatlanmaz ama hep tutuyor. Tutmama şansı yok. Peki neden? Neden bu tutuyor? Şimdi olaya bir bakalım. Olaya bir bakalım, kafada otursun. Şimdi agacığım sen bu adamı 2'nin 1'i 3'ün karesi diye ayırdığında Allah'a çok şükür hepiniz ölmeyecek kadar seçme seçilme biliyorsunuz. Gün gelir onu da anlatırız, kombinasyon. Şimdi sen buradan 2 üzeri 1'i seçtin. Hadi hatta 2 üzeri 0'ı seçtin. 3 üzeri 0'ı seçtin. İlk çarpan kim? 1. Daha sonra dedin ki hocam 2 üzeri 1 alacağım, 3 üzeri 0 alacağım. Maksimum 2'ye kuvvetim. Kaç etti? 2. 2 üzeri 1 alacağım, 3 üzeri 1 alacağım. 2 üzeri 1 alacağım, 3 üzeri 2 alacağım. Şimdi otomatikman buradan 6, Buradan 18. Bu çarpanlar çıktı. Devam ettim. Sonra hocam 2'yi 0 tutacağım. Diyeceğim ki 3'ün neyini alacağım? Birinci kuvvetini alacağım 3. 2'yi 0 tuttum. 3'ü 2 alacağım. Kaç oldu? 9. 2'yi 0 tuttum. Kalmadı ki aga, bitti zaten. Daha fazla yok. Peki bu eşleme nasıl oldu? Dikkat edin, her seferinde 0'ı da saydınız. Kombinasyonda yani seçme seçilmede 0 adamdır. Yokluk durumu bir durumdur. Bundan kaynaklı her seferinde kuvvet 1'dir ama bir de 0 olduğu için sanki 2 tane farklı çarpan atıyor. Bu da 2, 0 olduğu için 0, 1, 2, 3 tane farklı çarpan atıyor. Böylelikle 6 tane birbiriyle pozitif çarpan atıyor diyebilirsiniz. O zaman bu bizim kafamızda oturdu. Mesela 108'i demin hoca ayırıverdi. 2'nin karesi 3'ün küpü. 108'in kaç tane pozitif böleni varmış? Arttır hocam, arttır hocam. 3 çarpı 4 12. 12 tane pozitif böleni var, saymaya kalksan sayılmaz. Doğru değil mi? Çok, çok. İstediğin her sayıda olur. Al 120. 120'yi şimdi bak ben gözümle nasıl ayırıyorum. 2'ye böldüm 4. Lan oğlum ilham mı gelecek? Vahiy mi inecek? O kesildi, 1500 yıl oldu. O zaman ne yapacaksın? Tek tek 2'ye böleceksin 60, 2'ye böleceksin 30, 2'ye böleceksin 15, 3'e böleceksin 5, 5'e böleceksin 1. Ne oldu burası? 2'nin küpü, 3'ün 1'i, 5'in 1'i. Al 120'nin şimdi bana bölenleri lazım. Nedir? Arttır 4, arttır 2, arttır 2. Vur anam. 16 tane pozitif böleni var. Meşhur rahmetli Ankaralı Namık'ın bir türküsü vardı. Ne kadar anten varsa o kadar televizyon var. Yani otomatikman 16 tane pozitif böleni olanın 16 tane de negatif böleni olur. Doğru değil mi? Yani bizim 120'yi bayağı bildiğiniz 1 bölüyorsa, 2 bölüyorsa, 3 bölüyorsa cibil cibil, eksi 1, eksi 2, eksi 3 bunlar da bölüyor. Dediği gibi Namık haklı. Ne kadar anten o kadar televizyon var. Böylelikle her bir pozitif bölene karşılık negatif bölen geldiği için o zaman 120'nin 16 pozitif, 16 negatif, toplam 32 tane tam sayı böleni var. Aynı şekilde 108'in 12 tane pozitif böleni varsa 12 tane de negatif var. 24 tane böleni var. Yani bunu anlaması bizim için zor değil. Ha, bu bölen sayılarını verdim ki aralarında asallığa girmeden en azından şimdilik buraya kadar asalın ne işe yaradığını anlamış olalım. Gerçek mevzu buydu. Hepinize şimdilik teşekkür ediyorum. Asal sayılar özetimiz bu kadar arkadaşlar.